Merkez Aloe Vera'ya hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ben Gamze.
Ben Muhsine.
Biz anne kızız. Birlikte çalışıyoruz. Şimdi aloe vera hayatımızda 15 yıldan fazla süredir. Sizlere de muhteşem ürünleri anlatmaya devam edeceğiz. Bugün hangi ürünleri anlatacağız anne?
Bugün ilk yardım spreyiyle, First Spray ile aloe vera olmazsa olmaz kremimizden bahsedeceğiz. Saf aloe vera kremi, yani yapraktan çıkan jelin kremini anlatacağız size.
Evet.
Her derde deva olan kremi.
Kesinlikle. Çok fazla tecrübemiz var. Aynı zamanda tecrübelerimizden de bahsedeceğiz.
Evet.
First Spray ile başlayalım o zaman anneciğim.
Tamam, başlayalım.
Tamam. First Spray ilk yardım spreyidir. İlk yardım gerektiren her yerde kullanılır. Sprey şeklinde. Çarpma, darbe, kesik, yara, yanık, arı böcek sokmaları ya da herhangi bir cildinizde problem var. Sedef, egzama, vitiligo, akne, sivilceler gibi. Ya da bademcikleriniz şişti diyelim ki sıkabiliyorsunuz. Şimdi tabii ki bunu Ramazan olduğu için, oruçlu olduğumuz için denemesini yapamıyoruz.
Evet.
Ama canlı yayınlarda mutlaka gösteriyoruz. Onun dışında çocuklar ateşlendi diyelim ki ateşlenmelerde hemen bütün vücuda sıktığınızda ateşin normal seviyeye düşmesini sağlıyor. Yanık kremi, yanık bitkisi zaten aloe vera. En derin yanıkta bile iz kalmadan, en derin izde bile ya da yarada bile iz kalmadan geçirir.
Evet.
O yüzden de First Spray herkesin evinde olması gereken bir ürün.
Evet.
Özellikle küçük çocukları olanlar.
Tabii mutlaka. Özellikle ecza dolabı da diyebiliriz.
Evet.
Bütün ecza dolabındaki olan bütün ilk yardım ne varsa hepsini bir spreyde toplayabiliyorsunuz.
Evet.
Başka ne özellikleri vardı?
First Spray ile ilgili benim birkaç deneyimim var aslında anne.
Ha, olur. Benim de var. Sen anlat, ben de anlatayım.
Anlatalım. First Spray ile mesela benim bademciklerim hep şişer biliyorsun.
Evet.
Sıcak, soğuk ya da hava değişimlerinde hemen bademciklerim şişer ya da vücut tehlike hissettiğinde. Bununla ilgili First Spray hemen imdadıma yetişiyor. Hemen bademciklerimi sıktığım zaman yine eski haline gelmesini sağlıyor. Rahatsız etmiyor. Onun haricinde saç diplerime benim çok kaşıntılar vardı bir dönem.
Evet.
Saç diplerime sıktığım zaman bu kaşıntıların gittiğini gördüm. Çok sık sakar olduğum için ben genelde hep çarpma, darbe genelde oluyor bende. Hemen sıktığım zaman morluk, şişlik, acı olmadan geçiriyor First Spray. O yüzden diyorum ki küçük çocukları olan herkese mutlaka tavsiye ederim.
Yani sen küçük çocuk oluyorsun şu an.
Evet. <laughs> Evet.
Hadi sor.
Peki üçüncü derece yanıklarda nasıl bir etkisi olur First Spray'in?
Derin yanıklarda diyorsun.
Güzel bir soru.
Evet. Cevap verin.
Evet, şimdi tamamıyla iz kalmadan hücre yenileyici özelliği olduğu için aloe vera'nın, aloe vera da yoğun bir şekilde First Spray'in içerisinde olduğu için sıktığımız zaman iz kalmadan geçirecektir zaman içerisinde. Jeli kremle birlikte kullanıldığında da daha hızlı sonuç alınacaktır.
Spreyle ilgili benim de yanıkla ilgili bir deneyimim var. Benim ve kız kardeşimle ilgili. Önce kız kardeşim yandı çaydan. Çay içiyorduk birlikte. Bir anda döküldü böyle.
Bu bacak bölgesine koskocaman bir su bardağı çay. Tabii o an hemen kabarması lazım. Hemen yanık kendini göstermesi lazım. Biz hemen elimizin altında First Spray vardı. Hemen onu sıktık. Üzerine de jeli kremi uyguladık. Bundan da bahsedeceğiz. 10-15 dakika sonra sadece bir pembelik kaldı orada. Bir daha sıktık, bir daha uyguladık. Ondan sonra hiçbir şey yanıktan eser kalmadı. Bir hafta sonra kız kardeşim olduğu için benim de aynı yerden yine aynı şekilde yanık oldu. Aynı uygulamayı yaptık. Çok şaşırdı, hatta kız kardeşim çok şaşırmıştı. Bu kadar etkili olduğunu bilmiyordum ürünlerin demişti. İkimiz de yanıktan kurtulmuş olduk yani bununla ilgili. Çok deneyimlerimiz var da en çok aklımda kalan bu şu an.
Evet, benim bir deneyimim daha var, onu da anlatmak istiyorum. Benim kardeşim eline sıcak su döktü. Komple.
Hangisi, Gürcan mı?
Gürcan, evet. Ve bu sıcak suyu biliyorsunuz kabarması lazım. Yeni kaynamış su çünkü. Kabarması lazım. Hemen anında First Spray. Biz zaten bu tarz şeyler olduğu zaman evde hemen First Spray nerede diye koşuyoruz yani.
Evet.
<laughs> First Spray sıktık. Jeli krem sürdük. Hiçbir şekilde şişlik, acı, kızarıklık kalmadı 5-10 dakika içinde. Tekrar uyguladığımızda iki uygulamada eli tamamen yenilenmişti. Yani bu tarz yanıkta çok ciddi anlamda sonuçlarımız var. Daha çok var da aklımıza gelmiyor şu anda.
Yanık harici Halit'in yüzündeki zona ile ilgili bahsedeyim.
Evet.
Küçük oğlum o da. Küçük kardeşi. Halit Gamze'nin küçük kardeşi. <laughs> Onun da yüzünde zona hastalığı başlangıcı oldu. Zonaymış, bilmiyorduk, böyle yanık gibi oldu yüzü. Bir sivilce çıktı, kaşıdı falan. Sonra onu ilk yardım spreyi olarak kremlerin altına kullandık. Çok büyük faydası oldu. Çok kısa sürede iz bırakmadan yüzünde o zona hastalığı ile ilgili hiçbir eser kalmadı. Onunla ilgili de ekstra bir size video çekeceğiz. Resimleri keşke çekseydik. Onları çekmeyi unutmuşuz.
Evet.
Ama zona normalde zona hastalığı iz bırakırmış. 3-4 ay gibi kısa sürede iz bırakmadan cildi tamamen yenilenmişti. Bundan bir 5-6 yıl önce.
Yani senin de egzamada sonuç aldın.
Evet, egzama da çok güzel sonuç aldım. Egzamanın özellikle kaşıntılarda dezenfekte olması için egzama hastalığında, sedef hastalığında özellikle bu spreyi kremlerin altına uyguluyoruz. Önce sıkıyoruz, sonra krem uyguluyoruz. Çünkü gözenekleri açtığı için kremden maksimum verim alınıyor.
Aynı zamanda sadece problem olması gerekmiyor.
Tabii.
Cildi tonik olarak uygulayabiliriz, temizlemek için uygulayabiliriz.
Tabii.
Çok güzel, yüzde kaçtı aloe vera içinde?
%38 aloe vera var. Geri kalan da papatya. Papatyanın taze papatyanın rahatlığı, diğer 11 tane bitki, birçok bitki var içerisinde.
Evet.
Propolis var, dezenfektan özelliği olan ve sakinleştirici özelliği var. Hatta sporcular da kullanıyorlar. Profesyonel sporcular ilk yardımda. Ağrıyı, sancıyı hemen aldığı için hemen o an orada soğutuyor. Rahatlıkla kullanabiliyor herkes. Bir de bir şey daha var.
Banyo sonrası vücudunuza sıktığınız zaman çok yorgun olduğunuz halde dinlenmiş oluyorsunuz bu spreyle.
O zaman buzdolabında saklayalım.
Buzdolabında yazın, özellikle yazın buzdolabında saklanması gerekiyor. Evet, şimdi geldi bomba bir kreme. Çok harika bir krem. Normalde şöyle aloe vera'nın yapraktan çıkan jelin kreme dönüştürülmüş hali.
Ben de alayım anne.
Tabii bunu normalde yiyorduk da Ramazan olduğu için şu an yiyemiyoruz.
Geçen gün yiyordu yanlışlıkla.
Elimize yüzümüze az kalsın yiyordum. O kadar saf ki yenebiliyor. Bunun da yine birçok özelliği var. Nemlendirici ve cildi kurutmadan nemlendirip gün boyunca cildi koruyarak nemlendiriyor. Onun yanında da yanıklarda yine 3. 4. yanıklar, 1. yanıklar, bütün yanıklarda aklınıza gelebilecek yara ve yanıklarda iz bırakmadan cildi en alt tabakadan toparlayarak, yani onararak çıkıyor yukarıya doğru. Baştan zaten kabuk olmaz yaralarda. Alttan alttan, hani baştan iyi gelmiyor gibi gelir. Sonra baktığınız zaman 1-2 hafta gibi kısa sürede o yanıklardan hiç eser kalmadığını göreceksiniz. Yani yanık olarak düşündüğünüz zaman bu ikili.
Kankalar diyebiliriz.
Kankalar, <laughs> evet, iki kanka.
<laughs> Muhteşem ikili. Evet, jeli kremle ilgili ben şöyle bir şey söyleyebilirim. Şimdi ilk sürdüğüm zaman jeli kremin böyle aloe vera'nın jeli ya, yapış yapış olmuştu yüzüm.
Evet, evet.
Hatta dedim ki bu yapışkanlık böyle devam edecek mi acaba? Sonra belli bir süre sonra krem tamamen, cilt tamamen kremi emiyor ve hiçbir şey kalmıyor. İnanılmaz güzel bir parlaklık oluyor cildinizde. Sonrasında uyguladığınız tüm kremlerde ya da herhangi bir şekilde maske uygulayacaksanız maskenin etkisini de arttırıyor. Ya da makyaj yapacaksanız cildinizin alt tabakasında jeli krem olduğu için cildinizi de korumuş oluyorsunuz.
Evet.
Makyajda çok hem güzel gece boyunca ya da gün içerisinde taze kalıyor. Çıkarmak istediğinizde de çok rahat çıkartıyorsunuz.
Evet.
O yüzden jeli kremi ben gerçekten seviyorum.
Herkesin yine evinde olması gereken bir de maske olarak uygulanabiliyor.
Evet.
Nem maskesi. Nem maskesi nasıl oluyor? Peeling yaptık, cildimizi temizledik. Ben özellikle gece yapıyorum bunu. 1-2 saat önce, yatmadan 1-2 saat önce. Kalın bir tabaka halinde sürüyoruz cildimize, bekletiyoruz. O zaten emiyor içeriye. Aloe vera'nın içerisinde sudan 9 kat hızlı nüfuz eden çok özel bir madde var. Lignin diye. O içeriye doğru emiyor onu. Kalanını hemen peçeteyle aldığınız zaman sabah kalktığınızda cildinizin pürüzsüz böyle mermer gibi olduğunu görüyorsunuz.
Evet. Bir de anti-aging özelliği var.
Anti-aging özelliği var.
Onu da ekleyelim.
Evet.
Cildin elastin kolajen liflerini desteklediği için de cildiniz gergin oluyor.
Evet.
Gördüğünüz gibi şekilde adı.
Evet.
<laughs>
Bir de bir şey daha var onunla ilgili. Ben ara ara böyle haftada 1-2 kez, benim hep göz altlarım torba olur ya benim, bizim genetik geliyor. Çok yorgun hissettiğimde, gözlerimin şiş olduğunu hissettiğimde hemen bundan bir güzel yine bu göz altına uyguluyorum üzerine. Gene bekletiyorum. 1-2 saat sonra peçeteyle alıyorum. Gözlerimin şişlikleri de iniyor.
Bir de aloe vera, orijinal aloe vera olduğu için bunu şöyle de kullanabiliriz o zaman.
Evet.
Buzdolabında pamuğu biraz sıkıp buzdolabında bekletip yine göz altlarına koyabiliriz, değil mi?
Tabii kesinlikle.
Bizim hayatımızda olmazsa olmaz ikili ve herkese de tavsiye ediyoruz. Herkesin evinde bulunması gerekiyor. Özellikle kendine özen gösteren, komple First Spray ve Jeli Krem saç diplerinden ayak parmak ucunuza kadar kendinize, vücudunuza bakım yapabileceğiniz iki ürün. Kendine özen gösteren kişilerde, küçük çocuğu olan kişilerde ya da benim gibi sakar olan kişilerde.
Sen neden sakar <laughs> sakar sakar diyorsun?
<laughs> Sürekli çarpıyorum ya.
Ha.
Tavsiye ediyoruz şiddetle.
Evet. Evet, tavsiye ediyoruz. Benim torunum var. Çok şirin bir torunum var. Güneş. Ona da o ürünleri kullandırıyoruz. Hatta doğduğu zaman ona güzel bir karışım yaptık. Hiç pişik falan olmadı. Değil mi Gürcan?
Evet, olmadı. Ürünler sayesinde.
Yanıkta, herhangi bir ateşlenmelerde, bebeklerde çok özel bir ürün. Herkesin, her annenin evinde bulundurması gereken özel ürünler iki tanesi.
Evet.
Bir dahaki videomuzda sürpriz ürünlerle yine karşınızda olacağız. Çok güzel ürünler olacak. Bizim kullandığımız ürünler. Kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayınız. Bizi takip edin ve bize geri bildirimler yapın ki biz de size ona göre cevaplar verelim.
Evet, videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Sağlıklı günler diliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.